BAŞKASININ kartıyla yolculuk etmek isteyen adam otobüs şoförüyle kavgaya tutuştu. Yaşananlar kameraya da yansıdı.
Başkasına ait kartı kullandığını görünce el koymak istedim.
O görevini yaptı, yolcusu saldırdı. Geçersiz kartına el konulan adam bindiği otobüsün şoförüne kabusu yaşattı. Fatih Karabacak Ankara'da Mamak Batıkent hattında çalışıyor. Otobüsüne binen adamın başkasına ait kart kullandığını gördü. Başka otobüse de o kartla binmesin diye olması gerekeni yaptı.
Ben kartını aldım. Yolda giderken karta uzandı. Kartı almak istedi.
Karabacak'la yolcusu arasında yaşananlar güvenlik kamerasına böyle yansıdı.
Burada hiçbir suçumuz günahımız yokken adam bize saldırmaya kalkıyorlar.
Diğer yolcuların araya girmesiyle kavga bitti. Otobüs şoförü Karabacak ona saldıran adamdan şikayetçi oldu.